Buyurun böyle vekil hanım. Vekil hanım buyurun böyle.
Karar veremezsiniz nereye gideceğime.
Buyurun böyle. Evet buyurun.
Siz mi karar veriyorsunuz?
Sabit durun.
Gel bana doğru. Gel bana. Bak yaklaşıyorsun bana. Bak dokunuyorsun.
Sabit durun.
Şu anda suç işliyorsunuz. Hepiniz bu suçun tek tek hesabını vereceksiniz. Devran böyle devam etmez. Hesap vereceksiniz, vereceksiniz. Vereceksiniz. Zulmünüzden korksaydık bu kadar zamandır direnmekten vazgeçerdik. Ama zulmünüzden korkmuyoruz. Zulmünüzden korkmuyoruz. Zulmünüzden korkmuyoruz. Bunu bilin yani. Korkan sizsiniz. İktidarın polisi olan da sizsiniz. Bu halkın polisi olamadınız bir türlü. Ama gelin bunu görmek, anlamak istemiyorsunuz. Bu halkı gelip burada bu halkı koruduğunuzu iddia ediyorsunuz. Ama görüntü ortada. Görüntü ortada.
Adam mısınız ulan siz? Paralı köpekler! Bu halkın mücadelesidir. Bizim babanız da siz adamlar. Anlıyorsunuz hepiniz. Hepiniz paralı köpek olmuşsunuz. Hepiniz. Biraz da geçerim. Aman da burada bir.
Bunlar halkın seçilmişleri. Anladın mı? Senin gibi paralı işçi değil.
Sizin vicdanınız kabul ediyorum bu şekilde. Hadi ya. Utan biraz ya. Utan. Devletiniz yok. Devletiniz yok. Utan biraz ya. Olur mu? Ayıptır ya. Ayıp. İnsanları kaybediyorsunuz ya. Saldırıyorsunuz ya.
Dur. Evet. Sakın dokunma bana. Dokunma bana. Öyle buranın gaspına izin vermeyeceğiz. Buranın gaspına izin vermeyeceğiz. Çekil! Evet, bu şekilde. Bu kadar kolay alınacağını zannediyorlar.
Gel buraya.
Geçirme sakın bana, kimse dokunmasın. Öyle o vali burada rahat rahat oturamaz. Kayyumcu, gaspçı vali burada oturamaz. Evet, insanlara zulmedin, zulmedin. Zulmedin. Zulmedin insanlara.
Burada, burada. Nasıl burada değil? Burada. Burada.
Ben buradayım.
O da gelecek.
Evet, insanlara zulmedin. Zulmedin insanlara. Böyle, öyle kolay olacağını zannediyorsunuz değil mi? Gaspçılar sizi, gaspçılar. Bu insanlar cayır cayır yanarken odasından çıkmayan vali burada Mardin iradesini kayyum olarak kabul etmeyeceğiz. Evet.
Bütün kolluğu belediyeye etrafına etten duvar yaparak burada iradeyi gasp edeceğini mi zannediyorsun? Evet. Evet koş.
Baba der ben
Tam süper evet kadın.
Ya koş kardeşim koş. Kaç kere lazım olacağım bana.
Evet şöyle bir belediye. Evet. İnsanların iradesi için lazım olacaksınız. Doğru. Kaç kere lazım olacaksınız? Sakın dokunma bana. Dokunma sakın. Sakın.
Bir dakika.
Sakın dokunma bana. Sakın. Çık dışarı. Sakın. Çık dışarı. Diye. Dışarı. Kimsin dış çık. Dışarı. Bana da emir veremezsin. Kimsin ya? Çık. Çık. Evet bak görün. Vekile nasıl çık diye işte çık diyorlar bakın. Evet. Vekilin dokunulmazlığını var olduğunu söyleyen meclis görsün bunu. Görsün. Şöyle bütün yüzler tanınsın. Evet. Siz çalışanlar mısınız?
Evet başkanım.
Günlerce insanlar cayır cayır yanarken tek bir adım atmayan vali bu halkın iradesi olamaz. Günlerce cayır cayır yanan halkın iradesi gaspçı vali olamaz. Hayır duracağım. Gelsin vursun bana. Vursun, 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 vursun. Hayır, hayır. Ya dur ya. Gelsin.
Hanımefendi, hanımefendi.
Hayır. Sakın. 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 Vursun bana. Sakın. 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 Bak sakın. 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 Dokunma bana, dokunma, dokunma. Dokunma. Hayır, dokunmayacaksın. Dokunma. Dokunmayın. Bırak beni. Ben karar veririm buna, sen değil. Tamam mı? Sakın. Sen kimsin koluna gir diyorsun? Sen kimsin? Kimsin sen? Gün geldiğinde senin kim olduğunu göstereceğiz. Koluna gir çık öyle mi? Sakın. Sakın. Sakın evet koluna gir dedilerini göreceğiz. Sakın. Sakın ha sakın. Bak suç işliyorsunuz. Kimsenin size verdiği suç haklı şeylerini yapmayın. Size suç işletiliyorlar. Bir vekile dokunmak suçtur. Talimatına uymak da suçtur. Sakın. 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 FETÖ'cüler gördünüz kimler yargılandı. Aklınızı başınıza alın. Aklınızı başınıza alın. Kimse size suç yaptırmasın. Kimse suç işletmesin size. Sakın. Kimsenin oyununa gelmeyin.
FETÖ'ye talimat verenler başta oturuyor. Oturmaya devam ediyor. Ama alttaki sizin gibiler, sizin gibiler hepsi yargılanıyor. Hepsi yargılanıyor. Sakın size verilen talimatlara uymayın. Bu talimatlar hukuksuzdur. Gün gelecek bu talimatlara uyduğunuz için yargılanacaksınız. Yargılanacaksınız. FETÖ'yü unutmayın. Günlerce Mardin halkı cayır cayır yanarken odasından çıkmayan vali bu halkın iradesi olamaz. İradesine gasp olarak kabul etmeyeceğiz. Herkes aklını başına devrilsin. Demokrasi isteyen bu haksızlığa ses çıkarmalı. Eğer bu ülkede demokrasi isteniyorsa bu bir gasptır. Bu bir darbedir. Bu darbeye karşı her zaman duracağız. Duracağız, duracağız. Ama kazandık. Siz bugün varsınız, yarın yoksunuz. Bunu bilin.
Anda yolu kapatmayın.
Şov yapmayın, mağdur eden sizsiniz. Kapatan da sizsiniz. Hiç başka yere çekmeyin.
Evet, bakın tepkinizi verin. Bak tepkinizi yine verin.
Başka yere çekmeyin.
Tepkinizi kenarda verin.
Kapatan sizsiniz.
Bakın, bakın burada, bakın burada tek şeridi açmanız lazım.
Kapatan sizsiniz. Çeksin basın çeksin. Kimin yolu kapattığını basın çeksin. Tek taraflı çekmeyin.
Bakın, yolu kapatırsanız müdahale edeceğim.
Tek taraflı değil bu. Siz kapatmışsınız. Müdahale etmişsiniz zaten.
Şimdi haksız kimdir? Haksız olan kimdir?
Bak şimdi haksız olan kimdir onu bir söyleyelim ya.
Tepkinizi yine verin ama kenarda verin. Bakın karayolunu kapatamazsınız.
Yolu kapatan sizsiniz, biz değiliz.
Karı, sizden, sizden isteğim tek şeridi bırakın, trafik aksın.
Siz kapatmışsınız. Siz kapatmışsınız, biz kapatmamışız.
Bakın trafiğin akması gerekiyor. Yolu kapatamazsınız.
Siz kapatmışsınız, siz.
Bakın söylüyorum.
Siz kapatmışsınız, siz kapatmışsınız, siz kapatmışsınız, siz kapatmışsınız, siz kapatmışsınız.
Tek şerit bırakın trafik aksın. Yine tepkinizi sağ tarafta verin.
Biz engel değiliz, siz kapatmışsınız.
Tepkimizi nerede vereceğimizi size mi soracağız?
Siz ülkede darbe yapıp halkın iradesini
Bakın karayolunu kapatamazsınız.
Belediyemize kayyum atıyorsunuz.
kapatmamışsınız.
Bakın
Yola mı tepkiniz
Tepkimizi nerede
Kapatmışsınız,
var?
vereceğimizi size mi
biz değil.
karayolunu
soracağız?
Siz kapattınız, biz değil.
kapatamazsınız.
Siz de halkın
Karayolunu kapatmayın.
Karayolunu trafiğe siz kapatmışsınız.
belediyesini gasp edemezsiniz.
Sakın yanlış algı oluşturmayın.
Karayolunu kapatırsanız müdahale edeceğim benim son söyleyeceğim bu.
Algı oluşturmayın.
Peki.
Zaten müdahale ediyorsunuz. Siz kapatmışsınız, biz kapatmamışız.
Bakın biz sadece belediyeye girişe müsaade etmedik.
Halkımızı düşündüğümüz için buradayız. Halkımızı düşündüğümüz için buradayız. Madem öyle belediyeye girecektik, biz belediyeye
Vekil Hanım sizin girişinize kimse
Aç belediyeye
girecektik.
kimse
girelim.
Niye
karışmadı. Vekil Hanım
Aç belediyeyi.
engel oldunuz?
girdiniz. Vekil Hanım girdiniz içeride.
Etten devir nasıl girdik?
İçeride görüntü aldınız.
Arbede diyor mu ya?
Nerede girdik?
Vekil Hanım girdi.
Nerede girdik?
Vekil
Memurlarınız gasp,
Memurlarınız
Hanım girdi.
darp, darp etti bizi.
kolumuza tutuna tutuna mı girdik? Bu mu girmek?
Vekil Hanım sizi kimse engellemedi.
Öyle mi?
Bakın yine tepki veriyorsunuz ama karayolunu kapatamazsınız.
Bu halkın, bu halkın, bu halkın biz kapatmamışız.
Bu şekilde söylüyorum. Bakın kenara çekilin.
Siz kapatmışsınız.
Ya orta revize çekilin ya da sağ tarafa doğru çekilin.
Siz halkın, halkın yolunu da, halkın iradesini de, halkın demokrasisini de darbe yapmışsınız, kapatıyorsunuz.
Yoksa müdahale edeceğim.
Algı oluşturmayın.
Bakın burada Mardinli
Algı oluşturmayın. Yolu kapatmışız. Yolu kapatmışsınız zaten. Mardin halkını düşünüyorsunuz. Mardin halkını darbe yapanlar sizsiniz. Ondan sonra Mardin halkı. Mardin halkının İradesine üç dönemdir darbe yapacaksınız, gasp edeceksiniz, hiçbir hakkını, hiçbir hizmet almasını sağlamayacaksınız, bütün hizmetlere ket vuracaksınız, her şeyi talan edeceksiniz, sonra Mardin halkı diyeceksiniz. De git oradan, de git oradan.